İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe.
Vay! Film mi seyrediyoruz abicim? Hangisi?
Braveheart ya. Simge... Hayatım bir dakika. Huylandım da. Simge izlememiş de hiç o yüzden.
He, Mel Gibson'ın sısı. Onun sonunda böyle bu boynunu falan kesip öldürüyorlar. Çocuğa böyle işkence şuradan sok böyle. Ay, çok fena oluyor yenge sonunda onun gerçek.
Allah belanı versin Barış. Ettin içine filmin be.
He, sonunu şey yaptım. Ay çok affedersiniz ya.
Evin yok mu kardeşim senin? Gitsene evine.
Şimdi yani seni tanımasam Kemal, hakikaten kovuyorsun falan zannedeceğim. Ama Allah'tan tanıyorum, hiç öyle zannetmedim ha. <laughs> O zaman şey yapalım. Demek ki şey olduğuna göre şunu seyredelim hep beraber, bu film seyredelim. Evet.
Barış bak bana geliyorlar kardeşim. Bak kızardım. Yengenin elbisesi gibi oldum. Kıpkırmızı oldum.
Kemal, evet sana hava bastı o zaman. Dur dur bir tane. O zaman ben gideyim kilerden şey yapayım. Soğuk içecek bir şeyler getireyim bari size. Ha? Ne dersiniz? Hadi bakalım.
Aa, Kemal, bu evin alt katı da mı var?
Ha bir de ilkokulu var. Metro durağı var. Ne alt katı ya? Maymunluk yapıyor adam.
Vallahi şimdi Allah sizi inandırsın. Mahzen dımdızlak bomboş. İçecek hiçbir şey kalmamış ya.
Alsana gitsene, alsana gitsene, alsana gitsene.
Cazibe! Cazibe! Kızım bize cips getir. Cips getir.
Hayatım bırak ben getiririm. Allah'ını seversen bir dur.
Stop! Kemal, bu evde hizmetçi varken sen niye kalkıp getireceksin ha?
Ondan değil hayatım, ondan değil de şimdi yerini bulamaz, abuk subuk karıştırır yerleri. O yüzden ben getireyim ya lütfen. Çok rica ediyorum ya.
Şişt, Kemal'im be, hazır şöyle gitmişken bana böyle bir yeşilinden elma getiriver. Hadi benim canım benim ya, hadi. Aa, Kemal, elmayı kafama atıyorsun oğlum Allah'tan. Ucuna falan gelse, ulan bir karpuz istemiş olsaydım demek ki. İnanılır gibi değil gerçekten ha. Elma attı kafama ya.
Mənə bak Kemal Efendi. Eğer o köbut mənə bir daha emir verirse, and içerem ki onun saçlarını yolar, ellerine veririm.
Ya sen ne cazgır bir şeysin ya. Sen ne tuhaf bir kadın çıktın ya. Ya biraz idare etsen ne olur ya. Farz et ki film çeviriyoruz. Sen de filmde oynuyorsun tamam mı? Ama hizmetçi rolündesin. Yalandan ha?
O vakti ben sana filmin sonunu söyleyeyim.
Ha?
Hı? Katil evin hizmetçisi çıkıp.
Tehdit mi bu şimdi ya? Katil misin sen? Beni ne korkutuyorsun şimdi durup dururken?
Hemen senin neçə film çevirdiğini görürəm Kemal Efendi. Benim öz evimde nigahlı kocam başka kadınla koklaşıp elleşecek, ben de hizmetçilik edeceğim. Pışık.
Yo ya. Beni gene kıskandın herhalde ha? Bayır gülü. <laughs> Bak ne diyeceğim sana. Simge gitsin. Ondan sonra oturur senle de bir tane film seyrederiz. Ne dersin hayatıma? Ah! Ah! Ne yapıyorsun sen ya?
Yaxşı oldu. Çok.
Ha, çok çok göstereceğim ben sana yahşiyi yahşiyi. Dur sen bekle, bekle. Bittin kızım sen, bittin. Şimdi gör sen gör. Aşkım cipslerimiz hazır. Oh be.
Aşkım bak söylemedi deme. Böyle yüz verirsen 2 güne bu tepemize çıkar bizim.
Korkma hayatım, hiçbir şey olmaz. Boş ver sen, salla onu. Biz filmimizi izleyelim. Bak bir de romantik komedi, ne kadar güzel bir film. Oh çok güzel. Sen şöyle yanaş bana. Ha iyice ha. Böyle tensel tensel yanaşalım böyle. Gel sen yanıma.
Benim de adım Cazibe'dir. Ben de o filmi size zehreylemezse.
Hop hop. Ne yapıyorsun kızım sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Buyurun Kemal Efendi, bir şey istediniz.
Bir şey istediniz. Ne yapıyoruz? Bak bir film izliyoruz burada ya. Görmüyor musun ya?
Vallahi ben buradan bahan da film çekirsiz gibi gelir.
Kemal ne yapıyor bu?
Ya kızım ne yapıyorsun sen? Kapat şunu ya. Aa, rahat rahat filmimizi izleyelim. Ayıptır ya. Hadi git.
Yok kapatmıram. Məncə tam vaktidir. Her yer it tükü olmuştu.
Bana bak sen.
Hayatım hayatım tamam sinirlenme.
Bir kere Paris daha bugün kuaföre gitti saçlarını taratmaya.
Uyma ona.
Vallahi mən de sizinle aynı kuaföre gittiğini başa düşmüştü.
Bana bak seni ben artık.
Hayatım tamam sakin ol hayatım tamam sakin ol. Ya bırak bırak. Allah Allah yapma ya bırak. Film izleyeceğiz.
Vallahi olmaz, billahi olmaz. Ben bu evin hizmetçisiyim. Madem elə aldım her pulu hak etmeliyim.
Yani helal olsun sana Kemal'cim. Sen bu devirde bu kadar böyle işine bağlı, sadık bir tane hizmetçi bulmuşsun. Bravo, tebrik ediyorum gerçekten.
Sus lan sen sus. Kımılzarlarlı sus çok konuşma.
Barış Efendi sen iti tut, makinenin içine kaçmasın.
Bana bak seni ben.
Kız hayatım aman sakin ol sakin ol lütfen.
Parçalarım istiyor.
Barış kalk lan oradan.
Ben mi?
Kalk. Kalk lan. Babanın evi gibi oturuyorsun kalk. Geç şu tarafa tekneye otur. Kalk kalk aşkım kalk. Gel şu tarafa oturup seyredelim. Ya Allah Allah ya. Allah Allah geç aşkım geç bu tarafa Allah aşkına geç ya. Geç. Aa, pansiyon gibi oturdun buraya kalkmak bilmedin ya. Gel biz buradan izleyelim hayatım. Gel.
Ay başım döndü.
Ay, başımı da...
Kemal Efendi, sizin oturduğunuz yer çok kirlenipti. Siz tekli koltuğa geçesiniz.
Gel aşkım gel gel gel. Boş ver deliyle deli olma gel. Kalk lan oradan.
Burada.
Kalk adam hasta etme ya. Kalk kardeşim ya.
Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.